Sezon trendleri arasında favorilerim kesinlikle bel zincirleri, yüzde yüz asla çıkarmıyorum. Kısa croplar ama böyle giydiğim gibi çapraz olanlardan. Yıllardır trendi geçmeyen fırfırlı kısa etekler. Daha da sayarım ama şimdilik bu kalsın. Bu sezon gardırobumun demirbaşları arasında kesinlikle aynı deseni veya aynı renkli set halinde giyinip çıkmak. Çünkü çok eforsuz bir e, evden çıkış oluyor. Aynı zamanda da çok şık bir görüntü elde ettiğimi düşünüyorum. Bir de ha, bikini üstlerim. Bikini üstlerini böyle çok güzel jeanlerle, kısa eteklerle kombinlediğim zaman çok cool bir görüntü oluyor. Size de tavsiye ederim. Bu biraz benim için çok zor bir soru oldu çünkü eğer beni takip edenleriniz varsa biliyorsunuz ki bütün renkleri sürekli olarak tercih ediyorum. Pembenin üzerine turuncu bir şort diyelim veya mor eteğin üzerine mavi bir büstiyer, yani hepsini kombinlemeye bayılıyorum. Ama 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 en sevdiğim renk pembe ve de onunla birlikte kombinlediğim mint yeşili diyebilirim. Kendim için yaptığım son alışverişler demeden önce size sadece en sevdiğim üçlüden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Cult Gaia'nın pembe tokalı bir crop'u. Onu bu çekimde giydim zaten. İnanılmaz güzel bir crop. Yani bence bir deneyim diyorum. Bir de ayağımdaki Cult Gaia'nın e, topuklarının çok cool olduğu bir topuklu ayakkabı. Bir de bir de Off-White'dan pembe bir gözlük almıştım. Ve Celine'den siyah bir gözlük almıştım. İnanılmaz cool duruyor. Bence daha fazla saymayayım, yeterli. Size vereceğim bir sürü stil tüyosu var diyebilirim ama birazcık en önemsediğimi söyleyeyim diyorum. Hepimiz, her birimiz selebritileri, influencerları ve bir sürü beğendiğimiz kişileri takip edip onlardan ilham alıyoruz zaten. Bu en doğal yaptığımız şey ama bence önemli olan kendi özgünlüğünüzle onlardan ilham alarak kendi tarzınızı ön plana çıkarmak. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bazı zincirleri kırarak, bayağı böyle değişik fikirlerle e, düz bir crop'u bile çok başka hale getirerek, farklı renkleri bir arada kullanarak benim yaptığınız, yaptığım gibi diyebilirim. E, kendi stilinizi kendiniz yaratabilirsiniz diye düşünüyorum. Sorularınız olursa da bana sorabilirsiniz. Size de yardımcı olurum.